Merhaba arkadaşlar. Şimdi veri analizi konusuna bakacağız. Veri analizi konusunda sürekli grafiklerle e, işlemler yapacağımız için grafik bizim veri analizi konumuzda ne işe yarar ya da normal hayatta ne işe yarar onlara bakacağız. Grafikler verileri görsel hale getirmemize, hesaplamalar yaparak sonuçları yorumlamamıza ve sonuçlara dayalı olarak tahminler yapmamıza imkan verir. Grafiklere baktığımızda sayısal verileri daha hızlı bir şekilde anlayabiliriz. Ayrıca grafiklerin en önemli özelliği bilgiyi özetlemesi ve ilişkileri görünür hale getirmesidir. Çizgi grafiğine bakalım. Çizgi grafiği çoğunlukla bir ya da daha fazla veri grubunun zamana göre değişimini göstermek için kullanılır. Şimdi bir tane çizgi grafiği örneğimiz var. Bu çizgi grafiği örneğine göre biz verilen beş tane sorumuz var. Bu soruları bir cevaplayalım. Ondan sonra bu sorular cevaplandıktan sonra çizgi grafiği nasıl okunuyor görmüş olacağız. Şimdi burada e, yukarıdaki grafik Elif'in bir hafta boyunca çözdüğü soru sayısını göstermektedir demiş. Şimdi buradaki verilerimiz bizim Elif'in çözdüğü sorular, bunlar da günler. Şimdi ilk olarak Elif toplam kaç soru çözmüştür? Bunu bulmamız gerekiyor. Biz Elif'in toplam çözdüğü soruları bu çizgi grafiğinde kahverengi noktalı yerler bizim Elif'in günlere göre çözdüğü sorular. Biz bu verileri hemen toplayarak bir sonuca ulaşacağız. Şimdi ben bu e, verileri hemen buraya yazıyorum. Pazartesi günü yüz yetmiş beş soru çözmüş. Salı günü iki yüz yirmi beş soru çözmüş. Çarşamba günü iki yüz elli soru çözmüş. Perşembe günü yüz yetmiş beş soru çözmüş. Cuma günü üç yüz soru çözmüş. Cumartesi günü iki yüz soru çözmüş. Pazar günü de iki yüz elli soru çözmüş. Şimdi bu verileri topladıktan sonra biz Elif'in toplam kaç soru çözdüğünü bulacağız. yüz yetmiş beş ile iki yüz yirmi beşi toplarsak dört yüz, üç yüz buradan yedi yüz, iki yüz buradan dokuz yüz, iki yüz elli, iki yüz elli daha beş yüz, dokuz yüz daha toplarsak bin dört yüz, yüz yetmiş beş daha toplarsak bin dört yüz, bin altı yüz, bin beş yüz yetmiş beş oldu. Demek ki Elif bir haftada bin beş yüz yetmiş beş soru çözmüş. Gelelim ikinci istediğine. Elif en az hangi gün soru çözmüştür demiş. Şimdi Elif'in en az hangi gün soru çözdüğünü bulabilmemiz için grafiğin bizi dip noktasına bakmamız lazım. Şimdi grafiğin dip noktası yüz yetmiş beş. Evet, yüz yetmiş beşte iki gün soru çözmüş. O zaman Elif en az bugünler soru çözmüş olur. Elif pazartesi günü yüz yetmiş beş soru çözmüş ve perşembe yüz yetmiş beş soru çözmüş. O zaman en az e, pazartesi ve perşembe çözmüştür. Ee, gelelim üçüncü sorumuza. Elif bir önceki güne soru sayısını en fazla hangi gün artırmıştır diye soruyor. Şimdi grafiğimize bakalım. Grafiğin artış noktalarına bakalım. Artış noktalarına göre aralarındaki farka bakalım. Şimdi grafiğimiz pazartesiden salıya bir artış göstermiş. yüz yetmiş beşten iki yüz yirmi beşe çıkmış. Toplam elli artış yapmış. Ee, salı gününden çarşambaya da bir artış var. yirmi beş artış var. iki yüz yirmi beşten iki yüz elliye. Burada azalış var. Buraya bakmıyorum. Artışlara bakmam gerekiyor. Ee, Perşembe gününden Cuma'ya bir yükseliş var. Ü-, e, yüz yetmiş beşten üç yüze çıkmış. Toplamda çözdüğü soru sayısını, e, yüz yirmi beş artırmış. Burada azalış var. Burada da artış var. Azalışa bakmıyoruz. Artışa bakıyoruz. Cumartesiden pazara da soru sayısını iki yüzden iki yüz elliye çıkarmış. elli artırmış. O zaman işlerinde en büyük artış Perşembeden Cuma gününe, yani, e, Perşembeden Cuma gününe bir artış göstermiş. Orada da toplam artışı yüz yirmi beş soruluk bir artış gerçekleştirmiş. Dördüncü sorumuza bakalım. Elif bir önceki güne soru sayısını en fazla hangi gün azaltmıştır diyor. Burada da azalanlara bakacağız. Yani şu iki gündeki azalmaya bakacağız. Diğerleri artmış çünkü. Buradaki bakıyorum, e, çarşamba gününden perşembe gününe bir azalış var. iki yüz elliden yüz yetmiş beşe düşmüş. Toplam yetmiş beşlik bir azalış var. Ee, ve cuma gününden cumartesiye bir azalış var. üç yüzden iki yüze. Burada da yüzlük bir azalış var. Buraya yetmiş beş, buraya yüz. O zaman en fazla burada azalma var. O zaman ben azalma için de cuma günüyle cumartesi gününde bir azalma gerçekleşmiş. Ee, Elif beşinci soru olarak da Elif hangi günler eşit miktarda soru çözmüştür diyor. Şimdi grafiğimize bakalım. Yatay olan eksende iki nokta yan yana gelmesi lazım eşit olabilmesi için. Görüyorum ki burada, e, pazartesi günüyle perşembe günü eşit soru çözmüş ve, e, burada bakıyorum, burada da bir eşitlik var. Çarşamba günü ve pazar günü. O zaman, e, hangi günler diye sorduğu için pazartesi, pazartesi ve perşembe günleri eşit çözmüş. Ayrıca, e, çarşamba ve pazar günleri eşit miktarda soru çözmüş. Evet, verilen çizgi grafiğine göre bize sorduğu beş tane soruyu cevaplandırdık. Çizgi grafiğini okumak çok kolay. Aslında diğer grafikleri de okumak çok kolay. Ee, bu verileri biz buradan elde edebiliyoruz.
Sütun grafiğine bakalım. Sütun grafiği çoğunlukla iki veya daha fazla verinin karşılaştırılması için kullanılır diyoruz. Şimdi sütun grafiği ile ilgili bir örnek grafiğimiz var. Örnek sütun grafiğimiz. Bu grafiğimize göre bize verilen soruları cevaplandıralım. Sütun grafiği ile ilgili verilerimizi elde edelim. Şimdi yukarıdaki grafik dört farklı firmanın bir gündeki gelir ve giderlerini göstermektedir. Gelir olanlarımız mavi ile, gider olanlarımız yeşille gösterilmiş sütun grafiğimizde. Buna göre biz bu yan taraftaki verilen soruları cevaplandıralım. Sütun grafiğindeki verileri e, kolaylıkla elde edelim. İlk olarak e, bize grafikte sormuş en çok satışı hangi firma yapmıştır? Şimdi satış gelir üzerine değerlendirildiği için en fazla gelire sahip olan buradaki gibi mavide olan, yani en fazla en yüksek mavi olan en fazla satış yapmıştır. O zaman baktığımız zaman A firması beş yüz, B firması dört yüz, C firması üç yüz elli, D firması da iki yüz elli e, satış yapmış. O zaman en fazla satışı beş yüzde A firması yapmış diye cevaplandırabiliyoruz. İkinci sorumuza bakalım. En az satışı hangi firma yapmıştır? Şimdi yine gelir üzerinden bakacağız. E, satış için de en az geliri elde eden en az satışı yapmış olacak. Burada da baktığımızda en az satışı mavi en düşük D grafi, D firmasında olduğu için en az satışı da D firması yapmış diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. En çok karı hangi firma yapmıştır? Şimdi karı elde edebilmemiz için gelirden gideri çıkardığımız zaman biz karı bulacağız. O zaman biz A ve C ve D firmalar için gelirlerinden giderlerini çıkaralım. En çok karı hangi firma yapmış bulalım. Şimdi A firması için beş yüz gelir var, dört yüz gider var. O zaman A firması yüz kar etmiş. B firması dört yüz gelirimiz var, üç yüz var, yine yüz kar etmiş. C firmamız üç yüz elli gelir, üç yüz elli gider, e, sıfıra sıfır olmuş. Yani hiçbir şekilde kar edememiş. D firması iki yüz elli e, gelir elde etmiş, yüz gideri varmış, yüz elli. O zaman e, önemli olan en çok satış değil, e, en fazla kar etmek. Burada D firmamız en fazla kar eden firma oluyor. yüz ellilik bir karı var. En az karı hangi firma yapmıştır? Şimdi A firmamız yüz kar ettiydi. B firmamız yüz kar ettiydi. C firmamız sıfır, yani hiç kar edememişti. D firmamız da yüz elli kar etmişti. O zaman en az karı Sıfırla C firmamız yapıyor. Kaç firma zarar etmiştir diye sormuş. Şimdi e, zarar edebilmesi için giderin gelirinden fazla olması lazım. Burada bakıyoruz, gelirimiz giderimizden fazla, gelir giderden fazla. Burada eşit, burada yine gelir giderden fazla. O zaman hiçbir firma kar etmemiştir diyoruz. Yani sıfır firma zarar etmiştir. E, pardon, e, hiçbir firma e, zarar etmemiştir. O zaman sıfır firma zarar etmiştir diyoruz. Firmaların toplam geliri ne kadardır diye sormuş. Şimdi firmaların tek tek gelirlerini toplayıp buraya e, toplam gelirine bakmamız lazım. A firmamız beş yüz gelir elde etmiş. B firmamız dört yüz gelir elde etmiş. C firmamız üç yüz elli gelir elde etmiş. D firmamız da iki yüz elli gelir elde etmiş. O zaman toplamda e, dokuz yüz, e, burası da altı yüz oluyor. bin beş yüz gelir elde etmiş oluyoruz. Firmaların toplam karı ne kadardır diye soruyor. E, firmaların karlarını bulmuştum. yüz, yüz, sıfır, yüz elli idi. O zaman yüz, yüz, sıfır, yüz elli toplarsam buradan da üç yüz elli kar etmiş oluyor. Evet, sütun grafiğinde de e, başta söylediğimiz gibi iki veya daha fazla verinin karşılaştırması için kullanılıyor demiştik. Burada da verilerimizi karşılaştık, sonuçlara ulaştık. Daire grafiğine bakalım. Daire grafiği çoğunlukla bir bütünün parçalarını karşılaştırırken kullanılır diyoruz. Daire grafiğimiz var, bir tane örnek. Bu örnek daire grafiğine göre verilenen sorulara cevaplarımızı verelim. O zaman daha rahat daire grafiğinde veriler nasıl elde edilir öğrenmiş olacağız. Şimdi burada bir daire grafiğimiz var. Burada kırmızıyla olan bölge koyun yüz otuz beş derecelik dilim. Yeşille olan bölge kazları gösteriyor. otuz derecelik bir açı var. Ee, kahverengiyle olan inekleri gösteriyor. altmış derecelik bir dilim var. Maviyle olan keçileri gösteriyor. doksan derecelik bir açı var. Pembeyle gösterilen de tavukları gösteriyor. kırk beş derecelik bir açıyla. Yukarıdaki grafikte bir çiftlikte bulunan hayvanların dağılımını göstermiş. Buradaki dağılıma göre biz buradaki soruları cevaplandıracağız. Yalnız bu çiftlikte doksan adet kaz bulunduğuna göre demiş. Şimdi bu çiftliğimizde biz doksan adet kaz varsa ilk olarak bakacağız. Kazlar otuz derecelik bir açıylaydı. O zaman otuz derecelik bir açı otuz derecelik bir açı doksan adet hayvana denk geliyormuş. O zaman ben buradaki açılara göre yorum yapacağım. O zaman dereceye göre üç katlık bir artış söz konusu. O zaman üç katlık bir artışa göre ben diğer verileri elde edeceğim. Şimdi ilk olarak bu çiftlikte kaç adet inek vardır diye sormuş. İnekleri gösterilen kısım altmış derece, yani burası. O zaman üç katlık bir artış olacak. altmış çarpı üçten ineklerin adedi yüz seksen adet olacak. Aynı şekilde kaç adet keçi vardır demiş. Keçileri doksan derece gösteriyordu. doksan çarpı üçten iki yüz yetmiş adet keçimiz varmış. Tavuklara bakalım. kırk beş derece gösteriyordu. kırk beş dereceyi üç ile çarparsak yüz otuz beş adet tavuk elde ediyoruz. Kaç adet koyun vardır demiş. Koyunlara bakıyorum. yüz otuz beş derecelik bir e, dilim var. yüz otuz beşi üç ile çarparsak e, buradan e, iki yüz yetmiş, yüz otuz beş daha eklersek üç yüz beş adet koyun varmış. E şimdi bize son olarak da bu çiftlikteki toplam kaç adet e, hayvan, a, toplam kaç adet ayak vardır diye sormuş. E şimdi ben hayvanlara göre ayak sayılarına bakıyorum. İneklerin dört ayağı, keçinin dört ayağı, tavuğun iki, koyunun dört ayağı var. Ve kazı da unutmayalım, doksan adet de kaz olduğu için kazın da iki ayağı var. Ona göre e, adetlerine göre ayak sayılarını çarpıp sonucu bakalım. Şimdi e, ilk olarak kazdan bakalım. doksan adet kaz olduğu için doksan çarpı iki yüz seksen adet ayak geliyor buradan. Sonra yüz seksen inek varmış. yüz sekseni dört ile çarpıyorum. dört ile çarptığımız zaman e, yedi yüz yirmi adet ayak buradan gelecek. yüz elli, yüz otuz beş tane tavuk varsa iki ayak olduğu için yüz otuz beşi iki ile çarpıyorum. Buradan iki yüz yetmiş ayak gelecek. E, üç yüz beş adet de e, koyun olduğu için e, üç yüz beşi dört ile çarpıyorum. üç yüz beşi de dört ile çarparsak e, altı yüz on iki ile çarptığımız zaman bin iki yüz yirmi ayakta buradan gelecek. E şimdi bir tane burada keçiyi atladık. Evet, keçilerde iki yüz yetmiş çarpı dört diyorum. E, buradan da beş yüz kırk iki ile çarpı bin seksen ayakta buradan gelecek. O zaman toplam ayakları bulduk. Şimdi bu ayakların hepsini e, toplayalım. O zaman bakıyoruz. Şuradan farklı renk alıyorum. yüz seksen artı yedi yüz yirmi artı iki yüz yetmiş artı bin iki yüz yirmi artı bin seksen. Bunların hepsini toplarsak üç bin dört yüz yetmiş adet ayak elde edebiliriz. Evet, biz bir daire grafiğinde de veriler nasıl elde edebilir, elde edilebilir görmüş olduk.